Merhaba canlarım. Nasılsınız bu akşam? Ben çok iyiyim. Bugün vitaminlerimi aldım. Meyve sularımı içtim. Sebzelerimi yedim. Dün gece de çok güzel uyudum ve kendimi çok iyi hissediyorum. Bundan sonra her akşam 21'de sizlerle birlikte olacağız ve ben size yine birbirinden güzel masallar anlatacağım. Şimdi bugün araştırdım ve sizin için çok güzel bir masal seçtim. İsmi Timmy'nin Tehlikeli Macerası. Evet. Uçsuz bucaksız buğday tarlalarının yer aldığı bir vadide minik bir fare ailesiyle birlikte yaşarmış. Baba fare her gün evine buğday taşır. Anne fare evi çekip çevirir. Timmy adındaki oğluyla ilgilenirmiş. Zaman geçmiş, kış bastırmış, buğday tarlası karla kaplanmış. Buğdaylarsa donmuş. Minik fare ailesi bir süre biriktirdikleri yiyecekleri yemişler ve idare etmişler. Ama sonunda evlerinde hiç yiyecek kalmamış. Baba fare her gün yiyecek aramak için dışarı çıkıyor ama hep eli boş dönüyormuş. Yine bir gün baba fare erkenden kalkıp yemek aramak için dışarı çıkmış. Anne fare ile Timmy karınları guruldayarak pencerede onun gelişini beklemişler. Saatler geçmiş, gece olmuş. Anne fare ve Timmy beklemekten yorgun düşüp koltukta uyuyakalmışlar. Bir süre sonra kapının yumruklanmasıyla oldukları yerde korkuyla sıçramışlar. Anne fare kapıyı açmak için korka korka yürümeye başlamış. Kim o? Dışarıda. Benim tavşan. Size önemli haberlerim var. Hadi açın kapıyı diye bir ses duymuşlar. Anne fare panikle kapıyı açmış. Ne oldu tavşan kardeş? Saat çok geç oldu ama kocam hala dönmedi. Yoksa getirdiğin haber onunla mı ilgili? Tavşan nefes nefese içeri girip arkasından kapıyı kapatmış. Evet, onu en son karanlık nehri geçerken gördüm. Bu saate kadar bekledim ama geri dönmedi. Kurtların sesini duydum.
Anne fare tavşanın sözlerini duyunca ağlamaya başlamış. Neden karanlık nehri geçti ki? Orası çok tehlikeli. Timmy annesinin eteğini bırakıp konuşulanları daha iyi duyabilmek için tavşana yaklaşmış. Tavşan konuşmaya devam etmiş. Burada yiyecek bulmak imkansız. Tüm ürünler karların altında. Ağaçtaki tüm yemiş ve meyveleri topladık. Sadece karanlık nehrin diğer tarafındaki ağaçlar kaldı. Tavşan ve anne konuşmaya devam ederlerken Timmy odasından çıkıp montunu giymiş. Beresini, eldivenlerini, atkısını takmış. Botlarını giyip pencereden dışarı atlamış ve karanlık nehire doğru yürümeye başlamış. Bir süre sonra karanlık nehre gelmiş. Karanlık nehrin öteki tarafı bu tarafta yaşayan canlılara yasakmış. Çünkü çok tehlikeliymiş. Karşı taraf kurtların hakimiyeti altındaymış ve hiçbir yabancının içeri girmesine izin vermiyorlarmış. Şimdiye kadar karanlık nehri geçen hiç kimse geri dönmemiş. Timmy bu hikayeleri her gece babasından dinler, karanlık nehirden çok korkarmış. Timmy bir süre karanlık nehri izleyip cesaretini toplamış. Sonra nehrin üstündeki taşlara zıplaya zıplaya basıp karşı tarafa geçmiş. Uzaktan kurtların uluma sesleri geliyormuş. Timmy ses çıkarmamaya gayret ederek yavaş yavaş yürümeye başlamış. Bir yandan da ağaçlara bakarak babasını görmeyi umut ediyormuş. O sırada önündeki dalı görmemiş ve üzerine basmış. Çıkan çatırdama sesiyle birlikte karanlık ormanda sarı sarı parlayan gözler ortaya çıkmış. Timmy çığlık atarak koşmaya başlamış. O sırada karanlığın içinde kırmızı bir çift göz belirmiş. Timmy korkuyla bir ağacın kökleri arasına sığınmış ve kendini gizlemeye çalışmış. Kırmızı gözlerin sahibi yaşlı büyük bir kurtmuş. Sesini kısarak "Seni gördüm küçük fare, saklanman faydasız" demiş. Timmy derin bir nefes alıp yaşlı kurdun karşısına çıkmış ve gözlerini ayakkabılarına dikip başına gelecekleri beklemeye başlamış. Yaşlı kurt Timmy'ye yaklaşmış. "Senin gibi küçük bir farenin bu ormanda ne işi var? Yolunu mu kaybettin?" diye sormuş. Timmy gözlerini ayakkabılarından ayırmadan "Babamı arıyorum" diye cevap vermiş. "Baban mı? Burada fareler yaşamaz ki." "Biliyorum. Biz buğday tarlasında yaşıyoruz. Babam bizim tarafta yiyecek bulamadığı için karanlık nehri geçip buraya Gelmiş, başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Yaşlı kurt gülmüş. Onu sen mi kurtaracaksın ufaklık? Timmy yaşlı kurdun kendisiyle dalga geçmesine sinirlenmiş. En azından deneyeceğim. Babam her zaman birbirimize yardım etmemiz gerektiğini söyler diye bağırmış. Timmy'nin cesareti yaşlı kurdun çok hoşuna gitmiş. Baban haklıymış. Pekala, ben de size yardım edeceğim demiş. Ama benim sözümden dışarı çıkmamalısın. Eğer başka kurtlar seni görürse sonun hiç iyi olmaz. Timmy yaşlı kurdun yardımına çok sevinmiş. Başını sallayıp sözünden dışarı çıkmayacağına söz vermiş. Beraber yürümeye başladıklarında yine uzaktan kurtların ulumalarını duymuşlar. Yaşlı kurt seslerini dinleyip fareye gülümsemiş. Sanırım babanın nerede olduğunu bulduk deyip yürümeye devam etmiş. Ağaçlar gittikçe sıklaşmış. Sonunda ormanın en büyük ağacın karşısına çıkmışlar. Ağaç kışa rağmen yapraklarını dökmemiş. Yaprakların üzerindeki karların arasında meyveleri de görünüyormuş. Gövdesi öyle genişmiş ki 10 tane kurt bile etrafını saramazmış. Kökleri kalın ve dışarıdan görünmekteymiş. Ormanın her yanına yayıldıkları belli oluyormuş. Timmy ağacın etrafında birkaç karaltı görmüş. Bunların uzaktan seslerini duyduğu kurtlar olduklarını anlamış. Yaşlı kurt Timmy'ye fısıldayarak, baban o ağaçta mahsur kalmış. Kurtlar onu yakalayana kadar bekleyeceklerdir demiş. Timmy gözleriyle ağacın dallarında babasını aramış ama hiçbir şey görememiş. Yaşlı kurt, şimdi şu çalılıkların ardına saklan. Ben onları uzaklaştırmaya çalışacağım. Tamam mı? Demiş. Timmy yaşlı kurda gülümsemiş. Çok teşekkür ederim. Ardından çalılıklarda saklanıp beklemeye başlamış. Yaşlı kurt ağır ağır kurt sürüsüne yaklaşmış. Merhaba beyler, bu kadar çıkardığınız gürültü de neyin nesi? Diye sormuş. Sürüdeki bir kurt öne çıkıp yaşlı kurdu selamlamış. Hoş geldin. Ağaçta bir fare var, onu köşeye sıkıştırdık. Bölgemize izinsiz girmiş. Bunun cezasını çekmeli demiş. Yaşlı kurt kötü kötü gülümsemiş. Haklısın dostum ama küçük bir av için büyük bir fırsat kaçırıyorsunuz demiş. Sürünün en genci merak içinde ne demek istiyorsun diye sormuş. Yaşlı kurt başıyla ormanın derinliklerini işaret ederek sizin sesinizi duymadan önce büyük bir geyik sürüsüyle karşılaştım. Sizin sesiniz onları korkutup tepelere doğru kaçırttı. Eğer birlik olursak onları kıstırabiliriz demiş.
Kurtlar geyik sözünü duyar duymaz ağaçtaki fareyi unutmuşlar ve yaşlı kurdun gösterdiği yöne doğru koşmaya başlamışlar. Yaşlı kurt onların iyice gözden kaybolmasını beklemiş, ardından Timmy'ye seslenmiş. Timmy koşarak ağacın dibine gelmiş ve babasına seslenmiş. Baba, baba, benim oğlum Timmy. Kurtlar gitti, artık güvendesin. Timmy'nin bağırmasıyla ağaçta bir hareketlenme olmuş ve baba fare görünmüş. Baba fare ağaçtan hızla inip oğlunun önüne geçmiş ve yaşlı kurda karşı durmuş. Oğlumdan uzak dur diye seslenmiş. Yaşlı kurt bu tehdit karşısında kahkahalara boğulmuş. Timmy ise babasını engellemeye çalışıyormuş. Baba, kurt amca seni bulmam için bana yardım etti. Kurtları o uzaklaştırdı. Baba fare inanmayan gözlerle bir oğluna bir de yaşlı kurda bakmış ve rahatlayarak derin bir nefes almış. Yaşlı kurt geyikleri göremeyince sürü geri dönebilir. Bir an önce nehri geçmemiz lazım ama önce bir işimiz daha var demiş ve ağacı sallamaya başlamış. Ağaç sallandıkça dallarından meyveler dökülmüş. Yaşlı kurt Tim ve babaya fare toplayabildikleri kadar meyveyi toplayıp karanlık nehire doğru yola çıkmışlar. Karanlık nehri aştıktan sonra yaşlı kurt elindeki meyveleri yere bırakmış. Sizinle daha fazla gelemem demiş. Timmy ve babası yaşlı kurda çok teşekkür etmiş. Ve eğer bir gün onun da yardıma ihtiyacı olursa seve seve ona yardım edeceklerini de söylemişler. Yaşlı kurt başını eğip ikisini selamlamış. Ardından tekrar karanlık nehri geçip ormanın içinde kaybolmuş. Timmy ve babası elleri kolları meyvelerle dolu eve varmışlar. Anne fare gözyaşları içinde onları karşılamış. Onlara mükemmel bir sofra kurduktan sonra başlarından geçenleri heyecan içinde dinlemeye başlamış. Evet. Bu akşamki masalımız da bu kadar. Bakın fare, yavru fare küçük ama babasına ne kadar büyük bir faydası olmuş değil mi? O babasının yanına gitmeseymiş, yaşlı kurtla karşılaşmayacakmış ve yaşlı kurt da olayı bilmediği için baba fareye yardımcı olamayacakmış. Ne kadar güzel bir şey yardımcı olmak, cesaretli olmak. Evet çocuklar, bu akşamki masalımız burada bitti. Ama ben daha sonra sizlerle tekrar beraber olacağım. Her akşam burada size güzel masallar anlatacağım. Şimdi yine güzel elimizi ağzımızı yıkayalım, dişlerimizi fırçalayalım. Evde birlikte yaşadığımız annemize, babamıza, kardeşlerimize veda edelim.
Onları öpelim ve uykuya gidelim. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Size iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.